Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle e, tır, tırla yolculuk yapacağız. Daha doğrusu tırla Kazıkbeli Yaylası'na çıkacağız. Ben de ilk defa bu deneyimi yaşıyorum. Ee, sizlerle beraber e, bu yolculuğu yapacağız inşallah. Şurada gördüğünüz yerleşim bizim e, merkez Özkürtün beldemiz. Ara ara köyleri sizlere göstereceğim. Buraya doğru on, onun üzerinde köy var. Ben de isimlerini tam olarak bilmiyorum ama sırayla sorup öğreneceğiz.
Ha, kiraz olmuş.
Burası neresi Yücel?
Tuttu. Ha, bu kirazı bitirmişler ama.
Bakar mısınız şunların güzelliğine? Ay, arabanın önüne çıkmasın. Şu an e, kaçta gidiyoruz? He?
Kaçtı derken on kilometre.
Yani kilometre hızı. He?
on.
Ondan mı gidiyor? <laughs> İnip yürümede yürüyebiliriz herhalde.
Hani bak kalkma.
Kızım ne oluyor?
Kızım bana kalkma diyeceğine babana sağ sola bakma de. <laughs>
Hayır. Bu kalkınca arabanın dengesi mi bozuluyor?
Yo,
Ee, bir şey olmaz.
Ama buradan gerçekten çok güzel ya. Bütün baraj boylu boyunca görünüyor. Şu karşıdaki köy Araköy. Oranın meşhur bir ekmeği var. Esmer bir ekmek. Bu arada bu yukarıya doğru on, onun üzerinde köy varmış fakat biz üçünün içinden geçecekmişiz. Yücel, yol böyle kötü mü olacak bundan sonra? Buraya kadar iyiydi de. Ha, yoksa bu ara mı böyle?
Bırakın da yolun sıkıntısını ben çekeyim.
E, can korkusu.
Şuraların güzelliğine bakar mısınız ya? Her, her kare ayrı güzel. Bir viraj dönüyoruz, ayrı bir güzellik.
Gel
Buralar tarla değil mi? Bak evet. Parsel parsel. Bazı yerler çimen, bazı yerler tarla. Tır yolculuğu yani biraz korkutucu. Şu anlık değil. Yollar düzgün çünkü. Ama e, geniş açıdan her yeri gördüğün için de güzel.
Baba içiyor.
Ve konforlu. Çocuklar şu an yatağın üzerinde oturuyor. İsterlerse yatıyorlar.
Efendim.
Evet arkadaşlar, şu an bir viraj dönüyoruz. Bu virajdan sonra evet köy, Harıt Köyü şu an görünüyor. Evet.
Anne, nereden beni ayağa çıkarttın? Nereden?
Bu köy düzlük gibi görünüyor.
Nereden?
Yani çok da hani çok bayır değil, değil mi?
Nereden beni ayağa çıkarttın anne? Nereden, nereden? Nereden beni ayağa çıkarttın?
Kızım ayakkabını çıkarttım çünkü yatağın üzerine çıktın sen şu anda. Ama güzel görünüyor bak buradan. Bu köy bayağı büyük bir köy.
Niye çıkarttın? Nerede beni ayağa çıkarttın?
Yata, yatakta ayak ayakkabıyla mı yatılıyor kızım? Gel bir in buraya. Bak burası da halı var.
Hmm, bakalım bu virajdan sonra ne kadar bir köy çıkacak. Hmm, çok güzel. Şuranın bir de resmini alayım ben. Artık köylerde hiç eski ev yok. Herkesin evleri gayet güzel. Hatta insanlar artık e, kalorifer döşetiyor evlerine. Köydeki evini hatta daha güzel yapıyorlar. Genelde son evler hep dubleks. Şu an Mayıs ayında olduğumuz için tarlalar daha yeni ekildi. Bazı yerlerde büyümüş bakın.
Çıkarttın anne.
Ha.
Ne oldu kızım? Tamam, vereyim ayakkabılarını sana. Tamam.
Ne olacak ya?
Şu an köyün içinden geçiyoruz arkadaşlar.
Çimento diye sırada mı bekleyeceğim hele? Ha. İyi görüşürüz bana.
Bakar mısınız tarlalardaki güzelliğe?
Bana bak, kaç lira para alacağız biz bundan?
Nerede beni
Tamam.
Köyün içinde bile tabelalar var.
Nasıl işleyen mi yok?
Nereden biliyorum. Barajlar ne için kullanılır? Elektrik.
Ama buraya faydası yok. Şurası elektrik şeyi. Ha. Buranın elektriği kim demişti bana? Samsun'a gidiyor diye o tarafa.
Evet.
Değil mi? Sen mi demiştin yine? Buranın elektriğinin buraya faydası yok. Çünkü o kadar büyük bir hızla gidiyormuş ki.
Çok yüksek bir voltaj.
Yüksek bir voltajla gidiyormuş. Ee, ancak oraya, yani bu burada kullanılamıyor o voltaj. Oraya kadar düşüyor.
Özkür, Özkürtün de kullanılıyor mu peki?
Özkürtün'de de diyelim başka bir yerin, başka barajın kullanılıyor.
Bizim barajınki nerede kullanılıyor?
Samsun'a gidip geri geliyor elektriğimiz.
Ha, gidip geri mi geliyor yoksa? Ha, gidip geri mi geliyor Yücel?
Tam olarak
Yoksa başkası mı kullanıyor? Sera değil mi? Kimin serası acaba?
sormadım.
El sallıyor oradan çocuklar.
<laughs> Her erkek çocukta bak, bunlar büyümüş dahi olsun. Ben bunu çok denedim. Farklı mesleklere diyelim şey yapıyorlar ama içlerinde bir tır sevgisi oluyor her erkek erkeğin genelde.
Benim de
Burası baraj yapılırken ki şantiyenin kurulduğu yermiş. O betonların üzerinde de herhalde şeyler vardı, konteynerlar. Burada da en ufak bir suya bile baraj yapmışlar.
Önümüzde bir tane daha var.
Nerede? Yukarıda.
Aynı su. Bu aynı. Aynı suyun derenin üzerinde farklı bir yer.
Anladım. Yukarıdan aşağı inerken birkaç baraja uğrayıp geliyor herhalde.
Ama bunu ben videosunda
Aha.
Bunlar ne Bak benim burada içeceğim de var.
Bakalım bu virajdan sonra ne gelecek?
Bu virajdan sonra ne gelecek? Önümüze güçlü bir rampa gelecek.
Ne güçlü bir rampa. Evet. Yollar sürekli şu şekilde taş.
Bir Allah'ın kulu da almıyor. O Allah'ın kulları biziz.
Yani şimdi şöyle ara ara inip alsalar belki bu kadar birikmez. Ufak arabaların daha rahat hani almaları gerekir bunu. Ufak arabalar hemen bir sağ bir sol yapıyor, işi bitiyor. Buradan küçük görünüyor ama kocaman taş onlar var ya.
Hı hı. Ya şu dereye ayaklarımı sokmak istiyorum.
Dereye ayaklarını mı? Buz gibi. Bakın arkadaşlar, burada bir baraj daha var. Ne barajı burası?
Buralar H E S barajı.
Ne? H E S mi?
Burada suyu biriktirirler ya.
He?
Buradan tünele gider su. Bak şurada da bir tane bitimi var.
Ha, o şey borulardan inen mi?
Üretim. Bu aşağıki barajın H E S'iydi.
He.
Su toplamasıydı. Bu da yeni diğer barajın üretim merkezi. Yukarıdan aşağı gelen su,
Yukarıdan. He.
buradan çıkan su aşağıki baraja gidiyor.
Anladım. Ben en son ne zaman geldiydim? Ben bunları hiç görmedim.
Anne biz de gel gittiğimde o kadar sisliydi ki.
Aynen, biz o gün gittiğimizde çok sisliydi şey. Bir de kaç sene oldu? Ee, burası da arkadaşlar e, Sarıbaba Köyü.
Sergen'in köyü.
Benim arkadaşımın köyü.
Dur bakalım babası buradan.
Onların evi neresi Yücel?
Ha bura olacak herhalde.
Şurası da, ben de sanki öyle biliyorum. Sevgiciğim bak, sizin evin oradan geçiyoruz.
Aa bak orada meşhur Temur.
Temur amca.
Tavuk
Babamların te- babamın şeyi.
meşhur Temur'u o.
He.
Temur ne ya?
Temur bir adamın adı.
Ha.
Bak şu ev de güzelmiş ha. Daha boyamamışlar ama güzel yapılmış.
Oy.
Şey ama bu köy herhalde yukarıya doğru yani.
Burası Sarıbaba Altı diye geçiyor.
Sarı değil mi?
Sarıbaba köyü yukarıya.
Asıl Sarıbaba yukarıda.
Yukarıda kar.
Ama ne kadar dik ya. Şu evlerin mesela baksana bu kaçıncı katı? Buradan birinci kat, aşağıdan üçüncü kat mı? Dört mü? Bayağı dik.
O yukarıda kuşluk diye bir köy var. Görünüyor bak. Kesiyi görüyor musun? Ki adamın belinde.
Aynen. Cep telefonu vardır Yücel.
Telefon.
Şimdi herkesin cep telefonu var ya.
Evet.
E, şey, beline koymuş. Şu dere içi o kadar güzel ki kenarları çimen.
Ama küçük çocuklar için de büyük bir tehlike biliyor musun?
Aynen, bu dere şu an derindir değil mi o?
Yok.
Taşların arası değil midir?
Değil değil. Ama ya boşun boğulabileceği bir su.
Ama şey gibi ya, halı gibi bir böyle çimeni var.
Buraya çocuksuz geleceksin. Buraya aklını <laughs> kullanabilirsin.
<gasps> Aslısı.
Ha. Ulan arkadaş bizim nerede geçmiş?
Patoz. Uzun zamandır patozu ilk defa gördüm.
Patoz ne?
Sağlam bir şekilde. Patoz mu kızım? Şey, eskiden buğdayları e, onun içine atarlardı yukarıdan. E, saman olurdu sapları. Buğday da ayrılırdı.
Bu değil. Harmanı sürerdi. Buğday ayrılırdı. Patozda da ele eleyip çıkarırdı.
Elenip böyle çıkardı buğdaylar.
Olmasa bir defa elerdi.
Şuraya da bakın ya, ne kadar güzel.
dokuz kilometreyi de yaklaşık kırk beş dakikada çıkacağız.
Şu an bir de bahar ya, bahar. Ha? <laughs> Ne dedin? dokuz kilometreyi kırk beş dakikada çıkacağız. Arkamızda kaç ton yük var? yirmi yedi ton.
Ne?
yirmi yedi tonla Aslısı dokuz kilometreyi kırk beş dakikada.
Şu an kırk iki tona yakın arabanın yükü ağırlığı.
Toplam ağırlığı mı?
Ha.
He.
Anlamadım.
Arabanın toplam ağırlığı diyor kırk iki tona yakın.
Of.
Ama yollar güzelmiş ya. Ben de çok korkarım demiştim.
Ay ben de çok korkacağım da.
İlk başta bir maceraya atılayım dedim ama sonra da korktum açıkçası. Ama yollar güzelmiş. Ki bu manzaralar hepsine değer. Bir de şey, bahardayız ya. Yani yeşil gerçekten çok güzel bir şekilde.
Aa, el doğuda yazı yaşamaya başladı. Her taraf sarardı. Biz baharı yeni yaşıyoruz. Daha yeni yaprak açıyor. Buralar daha önce balık.
Arkadaşlar burası da Söğüt'ün, Söğüteli daha doğrusu. Yöresel olarak ama Söğüt'ün diyorlar. Ee, Kazıkbeli'nden bir önceki köy.
Kazıkbeli'nin bağlı olduğu.
Tamam, yani yol olarak, güzergah olarak ondan bir önceki köy. Aa, eski bir yapı. Bu köyü ben sanki, bu köy mü? Biz bir yayla görmüştük sanki. Kazıkbeli'nden hemen bir öndeydi.
Burası şeye benziyor.
Alistra.
Limni Gölü'ne giderken bir yere.
Ha, bilmiyorum ya, çünkü ben orayı hatırlıyorum sanki Söğüt'ün diye. Ha, dur bakalım bundan sonra ne olacak. Sanki bir yayla da var sırada gibi geliyor.
Söğüt'ünden sonra yukarıda Alistra var. Kazıkbeli'ne yakın.
Değil mi? Bir yayla var. Böyle düz bir kalabalık bir yayla, tamam.
Düz değil ama kalabalık.
Böyle yayık bir yaylaydı hatırlıyorum. Genişti, evleri çoktu.
Evet. Böyle bir yaylamız var. Doğru.
Bu da mı eski yapı? Aa, bu taş yapı. Ama ne kadar güzel ya. İnsanlar şimdi bunu yaptırıyor, biliyor musun? Bir tane kadın evinin alt katını komple bundan yaptırmış. İçi de ama öyle. İçi de böyle taşlar görünüyor.
Boya badana derdi olmaz.
Boya badana yok. Aynen, bir de hep e, şey kombinlemiş. Bakır. Yine böyle köylük bir yer. Rize miydi? Öyle bir yerdi.
Niye bu böyle değişik sesler çıkartıyor acaba telefonun?
Ne?
Telefon. Telefon mu çıkarttı, araba mı?
Yok yok. Teyze çağırıyor.
Ha. Az açma onu.
Ama benim şeyim.
Vay be, şunlara bak.
Oy kızıl benim ışığım, olmadı bu ellerim, benim yeme kaşığım. Daha dün uşaktık, oynardık çelik çomak. Gelmezdi aklımıza oy büyüyüp de kocamak, büyüyüp de kocamak. Ufaktık anlamazdık dünyada olanları. Boylarımız büyüdü, gördük karanlıkları. Yayla yağmurlarında sırılsıklam olurduk. Kara ateş yanında da oturup kurulurduk, oturup kurulurduk. İnce doğradım eti oy koydum tenceresine. İnce doğradım eti oy koydum tenceresine. Dil olup da çekilsem yarın penceresine. Yaylanın sularıyla çıkmaz saçının kiri. Boyunla bir aklıyım da geç önüme de yürü, geç önüme de yürü. Elmayı ipe serdim, senden umudu kestim. Ben senden geçer miyim, elin dilinden bezdim. Sigara içerim ince, yarim ince ben ince. Kimseye gönül verme oy bu uşa görmeyince, bu uşa görmeyince.
Duyuyor mu ahını?
Duydum.
Yücel, burası hala Söğüdil mi?
Evet.
Aa. Şuraya doğru da bir mahalle gidiyor.
Uyan yarım uyan oy tatlı uykularından. Uyan yarım uyan oy tatlı uykularından. Al beni de kaçalım ikimiz kocaman adam. Gel gidip bu deresi soğuk akarsuların. Girsem rüyalarınla da bölünse uykuların, bölünse uykuların.
Arkadaşlar, e, bu videomuzun sonu geldi. Devamını izlemek isterseniz ikinci videodan devam edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Akşamdan gel yanıma, yarın görmezler seni.
Hoşça kalın.
Ayağına açarım.